3, 2, 1. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hepimizin önünü en az bir kez önüne çıkmıştır. Castle diye bir oyun var arkadaşlar. Böyle oyun yapıp, oyun izleyip, oyun oynayabiliyorsun bir şeyde. Bence güzel bir şey gibi bir şey. Bilmiyorum ama güzel gibi duruyor arkadaşlar. Ama vallahi çok mistik şarkılar var arkadaşlar. O yüzden ses kısıyorum. Çok değişik oyunlar da var. Çok mistik oyunları var arkadaşlar. O yüzden ben kendim bir oyun yapacağım. Bak buradan yapalım. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar ben buraya bir şey çizeceğim arkadaşlar. Paint. Paint for. Ya ne çizecektim ben? <laughs> Şeyleri çizecektim de arkadaşlar, durun. Çizemiyorum. Şuna mı? Nereye çizeceğiz ki arkadaşlar? Hiçbir şey anlamadım. Arkadaşlar cancel diyorum. Buradan çıkacağım arkadaşlar. Olmaz. Nevdek. Şimdi arkadaşlar buradan ne yapacağız? Ne ne ne? İşte bir tane oyun yapmak istiyorum ben. Ama nasıl bir oyun yapacağım? Tabii de bunun gibi bir oyun yapacağım.
Ha, tamam. Geri geliyorum. Değişik bir şey yapacağım arkadaşlar. Vallahi ben de. Acaba vallahi hiçbir şey anlamadım. Ama ben çıkıyorum. Ben arkadaşlar daha çok böyle beni yormayacak. Kendimi yapacağım bir şey yapacağım vallahi. Yok arkadaşlar, ben ne yapacağım sizce? Çok kolay bir şey yapacağım. Çok. Böyle Flappy Bird arkadaşlar. Bir dakika. Hadi bakalım. Oynayalım mı arkadaşlar? Vallahi bir şey yaptım da nasıl oynanır bilmiyorum. Tamam. Bir ayarlama yaptım. Yok, direkt dur. Ya abicim ne oluyor? Bu da içimden geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle değişik bir şey yapacağım. Yok yok. Olmadı. Böyle çok değişik bir şey yapacağım. Yok böyle yapmayayım da. Çok değişik bir şey yapacağım arkadaşlar. Vallahi. Tamam, böyle değişik bir şey yaptım vallahi. Yaptım mı? Tamam. Oynamak istiyorum. Adı Mor Pipes. Yok arkadaşlar lan. Kendi kanalım. Neyse arkadaşlar. Tamam. Oyun yapmayacağım arkadaşlar ben ya da. Aynen. Oyun yapmayacağım. Ne yapacağım sizce? Tabii ki de oyun bakacağım. Ama bunlar çok saçma. Daha az saçma bir şey yok mu? Ya bu ne Allah aşkına ya. Ya. Aha, aklıma bir şey geldi. Arkadaşlar bir dakika. Bunlar ne ki? Birazcık beyaz şuralara. Siyah beyaz Beşiktaş. Buraya kartal resmi gibi bir şey yapmaya çalıştım arkadaşlar. İçine valla olmadı ama olsun yine de. İyi. Evet, şimdi birazcık desenli yapalım. Bu ne abi? Vallahi dünyanın en değişiklerini şeylerini yapıyorum. Lanetler, lanetler, lanetler. Arkadaşlar. Aa, güzel gözüktü ha aslında. Makyajım olsun.
Söylemediysem önceki videolarımda söyledim ama ben Beşiktaşlıyım arkadaşlar. Söylemiş olayım yani. Bu ne? Mr. Squidward. Sprunki muprunki yok mu ya? Bay bay. Tövbe. Ne oluyor oğlum? Hiçbir şey anlamıyorum arkadaşlar şu an. Çok değişik şeyler oluyor. Lokalot. İskelet istiyorum. Palyanço. İskelet. Hayalet. İskelet. Şu an biz ne yapıyoruz? Lumrik. İskelet değişik şeyleri seçiyorum arkadaşlar da. Bu ne, Sprunki mi? Ben bunu biliyorum. Da. E. Hiçbir şey anlamadım. Tövbe estağfurullah. E. Lan! Hadi telefon ye. Arkadaşlar, adama telefon yedirmek istiyorum. Benim için yer misin? Abi sakin ol. Bakalım. Al sana kiraz ye biraz. Ha. Bunu da iç. Lan. Hop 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 hop. Acı biber yer misin benim için? Benim için bomba da yersin sen, değil mi? Ama ondan önce lan. Arkadaşlar, dondurma istiyor mu? Arkadaşlar, acaba bir şey deneyeceğim. Biber yedikten sonra dondurma yiyince ağzının yanması geçiyor mu arkadaşlar?
O kadar uğraşmamış. Oh! Ne oluyor lan? Arkadaşım insan yesin. Ne oluyor oğlum? Hiçbir şey olmuyor. Evet. Evet, çok gerçekten çok gerçekçi bir şey arkadaşlar. Kesinlikle ben yapıyorum hepsini. Lan. Ne oluyor oğlum? Lan ne oluyor? Evet. Huggy Wuggy. Hepsi gelsin. <laughs> Ana. Lan oğlum. Üç boyutlu nasıl yaptı? Neyse şu bugünkü videonun sonuna gelelim. Artık umarım ki videoyu beğenmişsiniz. Tekrar videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.